Merhaba. Bugün sizlerle beraber neydi bardak doldurmaca oynayacağız. Bunu çok seviyorum. Hileli yüklediğim için param bayağı bir çok, yani sınırsız da diyebilirim. Ee, challenge'a giriyorum artık. Bunu altıyı geçmem gerekiyor. Bir keresinde sekiz yapmıştım bu arada. Beni sevenler yoruma yazsın. Daha kanalı kuralı yeni olmadı. Yani bayağı uzun süre olmuştu. Ben kanala bakmıyordum sadece. Video yüklemediğim için. Lütfen sevenler tüm her şeyi yapsın. Of. Ut. Bar bardağın şey gelmeyecek şekilde. Arkadaşlar çoğu oyuncu böyle yapıyor ve hiçbir şey olmuyor. Böyle düşüyor, buraya düşmüyor genellikle. <gasps> Oh my god. Ama yere düşünce ağladıktan sonra ben ağlarken ben <laughs> bardağın yüz ama. Arkadaşlar bardak dol bu challenge'da bu bardak doldurmamız gerekiyor. Ve boom. Artık çıkıyoruz bundan. Shop'a girelim bakalım. V I P var. V I P, V I P önemli değil. Hmm. Lan ne yapacağım? Çok zor. Hile yüklediğim için de şeye de şey oluyor. Bunu yapabiliyorum. En sevmediğiniz kişi kim?
Anla. Bıcı bıcı eğlenceli. Bıcı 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 yüklemiş mi? Hayır. Arkadaşlar buradan size de bir duyuru yapacağım. Bakın. Aa. Bakın bu videoyu yüklüyorum. Öf. Arkadaşlar ne diyor, yorum gelmediği için yorum gelmediği için hiç ne diye şaştım ne oyunu çekeceğim için ve onu çekmiş. Bardak şeyini çektim. Hadi.